Herkese selamlar arkadaşlar. Teknikçi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ethereum'un grafiğini inceleyeceğiz. Ethereum'da son durum ne? Düşüş bitti mi? Yukarılara çıkabilir miyiz? 3000 dolar, 4000 dolar, 5000 dolar ya da 10.000 dolar olabilir mi? Şimdi öncelikle şöyle baktığımız zaman teknik analiz kısmından destek bölgesine çok yakın olduğunu görebiliyoruz. Kısa vadede en azından buralardan bakın iki kere tepki aldığını görebilmekteyiz ve bu yüzden buradan 2500 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş görebiliriz. Direnç bölgemiz 2500 dolar. Ardından bir sonraki direncimiz 2900 dolar ve ardından da 3000 dolarlar, 3100 dolarlar direnç bölgesidir ve buralara kadar bir yükseliş ilerleyen günlerde görebiliriz. Bitcoin'de herhangi bir sorun olmazsa, kendini yataya alabilirse Ethereum'un buradan dirençlerini aşağı aşağı 3000 dolarlara kadar yükselebileceğini öngörmekteyim. Çünkü burada bir kanalımız mevcut. Gördüğünüz üzere mor kanal şu anda Ethereum'un hareketlerinin içeride gerçekleştiği bir kanaldır. Şu anda destek bölgesine çok yakınız. Burası güzel bir alım bölgesi olabilir. Tabii ki kısa vadeciler için aşağısında stop olmak mutlaka gerekmektedir. Onun dışında şu anda RSI bölgemize bakalım bir. Şu anda Araf'ta bir yerdeyiz, ortadayız. 42 seviyelerindeyiz. 30 seviyelerine yaklaştığı zaman güzel bir alım yapan birisi hala kârdadır diye düşünüyorum. Şu anda bakın şu seviyelerde, yani 2000 dolar seviyelerinde alım yapan birisi güzel kâra geçmiştir ardından. Eğer direnç bölgesini sattıysa destekte yine almış olabilir ve yine dirençte satarak güzel karlar elde edebilir bu sayede diyorum. Şu anda da arkadaşlar Ethereum'da hareketli ortalamalara baktığımız zaman 100 günlük hareketli ortalamamızı görüyoruz. Bunun da üzerinde olmamız güzel ve tam olarak çok yakınız. Yani hala 100 günlük bize bir alım sinyali vermekte. Buradan yükselişlerimiz 3100 dolarlara kadar olabilir. Ve burada bir ikili dip formasyonu oluşacakken Bitcoin'de bir düşüş geldi. Böyle bir yükseliş olsaydı eğer yukarı yönlü hareket devam edecekti ve şöyle bir direnç kırılımı ile birlikte tekrar seviye olarak 4200 dolarları görebilecektik. Tabii ki de bu piyasaya biraz da bağlı ve Bitcoin'e bağlı. Bitcoin'in düşmesiyle birlikte tekrar 100 günlük hareketli ortalamamıza geldik. Buradan bir tepki alıp yukarı yönlü hareket ilerleyen günlerde görebiliriz. Şimdi de 4 saatlik olarak tekrar baktığımız zaman şöyle burada bir düşen ters bir filama bulunmakta. 1 saatlik olarak bakarsak da zaten şuradaki direncin muazzam çalıştığını görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın yine kısa vadede 2500 dolarlara gelip buradan bir satış yiyebilir. Yani bu videoyu attıktan sonra 2500'e gelip buradan bir satış görebiliriz. Tabii üstüne çıkarsa da 2900'lere kadar yine bir yükseliş görme ihtimalimiz olacak.
Şu şekilde baktığımız zaman evet. Buradan da 2474 doların aşağısına kırarsak eğer tekrar 2300 dolarlara gelebilir. Bu da kanalımızın alt seviyesi olduğu için güzel bir yine alım bölgesi olarak gözükmekte. Kısa vadeciler için aşağısında stop olmak, 2300 dolarların aşağısında stop olmak önemli olacaktır. Uzun vadeciler için yine Bitcoin'de gördüğümüz hedefler 120 bin, 150 bin dolarlar olarak gözüktüğü için Ethereum'da da sene sonunda şöyle bir hedef verebiliriz. Yaklaşık olarak 5000'i geçebileceğini düşünmekteyim. 5000 bile az kalabilir. 10.000 dolar seviyelerine kadar yine bir yükseliş olabilir. Piyasanın da biraz daha boğa piyasasına ya da Bitcoin'in biraz daha yükseliş dönemine başlamasıyla birlikte Ethereum'un geride kalacağını düşünmüyorum. Onun da daha da yükseklere çıkabileceğini öngörebiliriz. Şöyle de hemen haftalıkta baktığımız zaman daha önceki seviyeleri Ethereum'un 126 dolarları gördüğü zamanlar var. 82 dolarları gördüğü zamanlar var. O zamanlardan beridir. Mesela büyük bir düşüş yaşadıktan sonraki yükseliş %300 oluyor. Ya da ne bileyim şurada bakın pandemi sürecindeki düşüşten sonra yine Bitcoin'de de gördüğümüz yükselişi görebiliyoruz. 3500'lük bir yükseliş var. %3500'lük bir yükseliş hemen hemen. Yine buradaki düşüş değil, yani geçmişteki düşüşlerden çok fazla bir düşüş değil açıkçası. Onu da görebiliyoruz. Bu yüzden de çok fazla endişelenecek bir durum olduğunu görmüyorum. Kısa vadeciler stopların olduğu sürece bir sorun görmemekteyim. Şu an grafikte de kanal içindeki hareket ilerleyen günlerde devam edebilir. Aşağısındaki bölgeler yine dediğim gibi kısa vadeciler için stop bölgeleri olabilir. Uzun vadeciler için de yine destek bölgeleri, bakın alım bölgeleri olarak gözükmektedir. Ethereum'da analizimiz bu şekildeydi. Kısa ve uzun vadede analizimizi yaptık. Farklı coinlerde de analizler gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.